Evet arkadaşlar, böyle bir bug buldum arkadaşlar. Mesela şöyle şey yapıyoruz. Hani buraya ulti atıyoruz arkadaşlar. Ya oğlum ya, bunun ultisi yaptı ama. Evet, tamam. Oğlum iki boss gidiyorlar. İki boss mu vuruyor? Arkadaşlar bizim bir tane boss öldü. Buradaki de öbürünün yola çıktı gitti burada onu. İki tane vurmuş olduk arkadaşlar. Yani hile yaptık. Arkadaşlar bir seviye geliyor da ben orada olmadığım için şey yapamayacağım. Bir de ultim yok. Arkadaşlar gerçek kuşatma modunda yaptım bu arada, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şey çıkış yapalım. Bir tur daha oğlum ya, çok yaparsam banlanır mıyım lan? Banlanmayayım sonra. Neyse banlanmam ya. Hello. Arkadaşlar bir tane onlara şey vereceğiz şimdi. Bir tane adı neydi? Mesela bir tane Poco aldı arkadaşlar. Mesela ben ulti bastım şimdi. Bir tane verelim, onlar o şey vidaları onlar alsın. Ya seviye geliyor. Hayır ya, ben niye öldüm yine? Neyse arkadaşlar, şimdi bir dahaki tur şey yapmayacağım. O videoyu almayacağım arkadaşlar ve tam oraya bir tane ulti basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu Kral Mert şey almasa iyi olur da. O şeylerden almayın abi. Ölün. Ölün, almayın, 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 almayın. Lan alın şunlardan bir tane. Öldür. Öldürsene şunu. Ya bir tane kap bari. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Ya oğlum olmadı ya.
Arkadaşlar bu arada ben şey yapıyorum. Anladım. Spotu maxlıyorum burada. Search maxlıyor hesapta. Ne diyeyim başka? Mesela geçen şey yaptım. 800 rütbeye 10 seviye max yapmıştım arkadaşlar. Maksadım max yani. Task completed. 9 seviye kuşatmaya saldırmak. Aldık ya biz işte. Hadi vurduk. Aldık. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Küçük bir bak mesela arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar küçük bir baktı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ne diyeyim, görüşmek üzere, bay bay. Olmuyor ki lan.
Arkadaşlar, aynı anda iki tane boss attık. Ya bu Brawl Stars'ta görülmüş bir rekor arkadaşlar. Ben yapmış oldum arkadaşlar.